Yani Kürtler inandığı şeye inanıyor.
Evet, onu çok yapıyorum.
Yani odur. Yani Marksistse de samimi Marksisttir.
Evet.
Sosyalistse de, liberalse de, e, nasyonalistse de İslam yani Müslümanlığı da benimsemişse samimidir. Şimdi bunun dışında benim de burada mazur görmenizi <laughs> rica ediyorum. Mesela Türk unsuru her şeyin üstünde devlet var onda.
Tabii tabii tabii.
Yani devlet geldiği zaman onun bu ideolojileri sıfır oluyor.
A, tabii. Ya benim kitaplarımda var. Ben biz Türkler e, köksüzüz derim.
İstiyorum. Sizin özellikle Fransa'da sanıyorum Kürtçe eğitim aldığınızı öyle hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Mesela bu noktadan e, bir sorum olacak. Acaba bir lehçe midir? Bir jargon mudur yoksa bir dil midir?
Kürtler Lazik, Lazcayı e, kendilerini sayarlar. Hayır, Lazca da ayrı bir dildir. İnanılmaz fonetiği güzel ama ayrı bir dildir. Çünkü bir Kırmançı Lazca konuşan birisiyle anlaşamaz. Ülkesini sevmez. O ülkedir. Bak, Zazaca. Bunlarla çıkıyoruz. Zazaca, Kırmançı, Kürtçe değildir. Lehçesi de değildir. Şivesi de değildir. Ayrı bir dildir. Ne demiş oluyoruz? Dersim halkıyla Nakşibendi, Kırmançilerin bir dil birliği yoktur. Bunu çok zaman bizi beraber götüren, biz geçen pazar günü Cem T V'de söyledik. Bugün ulusal kanalda söylüyoruz bunu. Bugün Soner Yalcin da tam sayfasında söylemiş. Bunu öğreneceksiniz. Kürtler öğreneceksiniz. Çok kötü yaptınız kendinize. Çok kötü yaptınız. Kürtlüğe çok kötü yaptınız. Siz bu toprakları küçümsediniz. Siz bu toprakları bir aşiret reisiyle demokrasi getireceğini zannettiniz. Bir aşiret reisiyle bize, bize bir aşiret reisiyle, bir aşiret reisiyle bir tarikatçı Beşir Atalay el ele gelecek, bana demokrasi getirecek, barış getirecek. Güldürüyorsunuz bizi. Beşir Atalay'la gizlice buluşacak. Onun için tasfiye oldu.